Galatasaray'ın santrafor transferindeki ilk tercihi Halil Dervişoğlu'ydu. Yani bu transfer döneminin başından bu yana böyle gerçekleşti. Ve tabii ki Galatasaray'ın bu transferdeki avantajı Halil'in geçtiğimiz sezon Galatasaray'da forma giymesi, Fatih Terim'le olan ilişkisi ve Fatih Hoca'nın da bu sezon oynatmak istediği futbolda hücum hattında bir numaralı isim olarak Halil'i düşünmesiydi. Az önce aslında ifade ettim, yani transfer sürecinden bu yana, en başından bu yana Brentford Kulübü ile Galatasaray sürekli temas halindeydi. Avrupa Şampiyonası sürecinde, oyuncunun Brentford'la kamp döneminde Galatasaray sürekli bu oyuncuyu istediğini zaten çok uzun bir zamandır. Bir önceki yönetimden bu yana aslında Brentford kulübüne iletmişti. Bugünkü aslında sabah saatlerinde Mustafa Muhammed noktasında aldığımız bilgiler ışığında bu transferin artçısı diyelim, hani deprem artçısı deriz, kötü bir şeydir ama hani Mustafa Muhammed transferinin artçısı aslında Halil Dervişoğlu'ydu. Bize böyle bir bilgi gelmişti. Yani Mustafa Muhammed transferini Galatasaray tamamladıktan sonra buraya direkt olarak Halil Dervişoğlu'nu monte edecekti transfer süreci olarak da. Ama tabii ki burada Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe devreye girdikten sonra Galatasaray yönetimi ki zaten bugün öğleden bu yana anca yeni bitti. Galatasaray'ın bir yönetim kurulu toplantısı vardı ki bu toplantıda büyük bir bölüm transfer çalışmaları ile ilgiliydi. Hani açıkçası biz de Sayın Başkan Burak Elmas'a yönetime yakın kişilere ulaşmakta biraz zorluk yaşasak da artık net bilgi geldi diyebiliriz. Galatasaray Brentford'la yaptığı ve Halil Dervişoğlu'yla yaptığı son görüşmenin ardından milli futbolcunun transferi konusunda anlaşma sağladı. Halil Dervişoğlu bu sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyecek ve Galatasaray 1,5 yıllık 1,5 milyon avroluk bir kiralama bedeli ödeyecek ve sezon sonunda da satın alma opsiyonunu da elinde bulunduracak ve Halil Dervişoğlu'nu bu şekilde kadrosuna katmış oldu. Zaten şöyle de ifade etmek gerekiyor. Halil Dervişoğlu Galatasaray'da kiralık oynadığı dönemde de hani tekrar ben burada oynamak istiyorum şeklinde bir yaklaşımı da vardı. Bir Galatasaray zaten az önceki yerinde de ifade ettim. Oyuncuyla belki resmi ıslak imza olmasa da bu transfer sürecinde anlaşma sağlamıştı. Yani Halil de o noktada Galatasaray'a gelmek istediğini yönetime ifade etmişti. Transfer bu şekilde tamamlandı. Artık Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu transferini resmi olarak açıklamasını bekliyoruz. İşin Galatasaray adına benim aktarabileceklerim bu şekilde.
Erman, teşekkür ederiz. Bir de Kenan'a gidelim. Kenan, Fenerbahçe cephesinde neler yaşandı? Onu da senden dinleyelim.
Erman ayrıntılı bir şekilde, güzel bir şekilde aslında süreci aktardı. Galatasaray zaten baştan beri Erman'ın da dediği gibi Halil Dervişoğlu ile ilgileniyordu ancak transfer sürecinin uzaması ve yavaş yavaş artık transferde son günlere, son saatlere yaklaşılmasıyla birlikte Sarı Lacivertliler burada bir fırsat transferi gördü ve oyuncunun kulübüyle görüştü ve oyuncunun kulübüyle yaptığı görüşmelerde de anlaşma sağladı. Bunu da gün içinde verdik. Ancak Galatasaray devreye girince artık hani onunla ilgili şartlar daha mı farklıydı o tabii ki Erman'ın daha iyi yorumlayabileceği bir durum ama Galatasaray'ın teklifi oyuncu ve kulübüne daha olumlu gelmesiyle birlikte hakikaten transfer döneminde, yani 18'de Fenerbahçe'ye yakınken ilk yaptığımız bağlantıda İbre bir anda değişti ve Erman'ın da dediğine göre Galatasaray'a şu an Halil Dervişoğlu yakın gözüküyor. Fenerbahçe tarafında bir fırsat transferi olarak Halil Dervişoğlu yorumlanıyordu. Oyuncuyu da Fenerbahçe oyuncu içinde görüştü, anlaşıldı ancak sonrasında Galatasaray'ın teklifiyle ve görüşmesiyle zaten daha önce de Galatasaray'ın bir uzun süren bir ilgisi vardı Erman'ın ifade ettiği gibi. Süreç bu şekilde gerçekleşti. Transfer döneminin, özellikle Avrupa'da transfer döneminin kapanacağı son günde hakikaten enteresan gelişmeler oluyor. Biz de tabii ki her ayrıntıyı TRT Spor ekibi olarak takip etmeye